Durun! One minute! Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kodlama, robotik veya teknoloji dünyasına girmek istiyorsanız ama karmaşık devrelerden, pahalı donanımlardan çekiniyorsanız size bir sır vereceğim. Bugün o bariyerleri yıkıyoruz. Piyasada yüzlerce proje var ama biz en temelden başlıyoruz. 10 dakikada tek bir kuruş harcamadan ve elinize havya almadan. Tüm projeyi simülasyon aracı olan Tinkercad Circuits üzerinden gerçekleştireceğiz. Bu sayede hata yapsanız bile endişelenmenize gerek kalmayacak. İlk projemiz bir LED'i yakıp söndürerek programlamanın fiziksel dünyayla nasıl konuştuğunu öğreneceğiz. Bu sadece bir LED yakıp söndürmek değil, bu programlamanın mantığını ve bir donanımın giriş çıkış sistemini anlama adımı. Bu temel gelecekteki tüm otomasyon, robotik, elektrik elektronik mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği projelerimizin temel taşı olacak. Hazırsanız bilgisayarınızı açın ve Tinkercad'e geçiyoruz. Eğer bu rehberin devamını görmek ve bu yolculukta bana katılmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, projenizde platformumuzu seçerek ve buradan platformumuzu tanıyarak başlayalım. Kullanacağımız platform Tinkercad Circuits. Bunu arama butonumuza yazdığımızda gelen bu ana sayfayı seçiyoruz. Seçtiğimiz bu sayfa bize ana sayfaya geliyor. Eğer zaten bir hesabımız varsa giriş yap kısmına tıklayarak giriş yapıyoruz. Eğer yoksa kaydol butonuna tıkladığımızda eğitimciysek eğitimci, öğrenciysek bir sınıf varsa eğitim aldığımız kurumda onun sınıfına katılarak ya da kişisel bir hesap oluşturarak. Benim oluşturduğum hesap kişisel hesap oluştur. Buradan e-posta ile kaydolmuştum ben. Buradan ülkemizi seçiyoruz. Doğum tarihimizi seçiyoruz. Sonraki butonuna bastığımızda bize kullanacağımız mail adresini ve bu hesabımız için bir şifremizi belirlememizi istiyor. Bu şekilde belirleyip hesabımızı açıyoruz. Benim zaten olduğu için. Evet arkadaşlar, Tinkercad'de hesap oluşturduktan sonra Tinkercad'imizde proje oluşturmaya başlayalım. Giriş yaptık hesabımıza ve ana sayfa bizi bu şekilde karşılıyor. Ana sayfada bu şekilde sınıf, eğer bir sınıfa kayıtlıysak burada bir sınıfımız görüyor. Bir sınıfa katılabiliyoruz. Burada daha önce yaptığımız projeleri, şu an hiç projemiz olmadığı için yok. Yaptığımız projeleri görebiliyoruz. Burada bir koleksiyon oluşturabiliriz. Örneğin şema şema gidebiliriz. Burada öğreticiler, henüz bir eğitime göz atmadığımız için burada bir eğitimimiz yok. Ve meydan okumalar, bazı kişilerle yarışabiliriz. Bu şekilde. Ana sayfaya geldiğimizde 3D tasarımlar yapabileceğimiz yerler var. Devre var. Kod blokları var. Bu şekilde yapacağımız projeyi seçerek ilerleyelim. Biz bir devre yapacağımız için buradan ilk devremizi oluşturmaya başlayalım.
Sayfamız açıldı. Açılan sayfanın sol kısmında komponentler yani bileşenlerimiz var. Arduino'larımızı buradan seçeceğiz. LED'imizi, direncimizi, her şeyimizi buradan alacağız. Daha sonrasında burası devremizi oluşturacağımız alanımız, çalışma alanımız. Burada kod bloğu var. Kodlarımız şu an olmadığı için kodumuz burada gözükmüyor. Şimdi elementlerimizi, bileşenlerimizi seçerek başlayalım. Bizim projemizde ilk önce bir Arduino seçeceğiz. Buraya yazarak ya da burada görüyorsak alalım. İlk önce Arduino sürükleyerek bırakıyoruz. Daha sonra bir breadboard. Küçük yeterli bu proje için. LED alalım. LED'imiz burada renk şeması veriliyor. Biz kırmızıyla yapalım. Direnç seçeceğiz bunun için. Direncimizin değerini 220 ohm olarak ayarlayalım. Buradan ayarlayabiliyoruz bunları. Ve devremizin oluşturmaya, devremizi kurmaya ve kod yazmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi devre kurulumuna başlayalım. LED'imizin uzun bacağı. LED'imiz daha demin şu şekildeydi. Buradan bu şekildeydi. Aynalama etkisiyle diğer bacağını diğer tarafa aldım. LED'in uzun bacağı anot bacağımız oluyor. Anot bacağımızın direncin bir ucuna bağlıyoruz. Direncimizin diğer ucunu breadboard'umuzun herhangi bir pinle takıyoruz. Daha sonra bu pine Arduino'muzun 13. pinine bağlıyoruz. LED'in kısa bacağı yani katot bacağımızı Arduino'nun GND pinine bağlıyoruz. Kabloların doğru pinlere bağlarken farklı renkler kullanmak aslında önemli. Örneğin GND için siyah, sinyal için kırmızı kullanabiliriz. Mesela bu toprak olduğu için yani GND olduğu için siyah yapalım. Bu ve bu sinyal olduğu için kırmızı yapabiliriz.
Evet. Şimdi küçük bir hatırlatma. Burada bu projemizde neden direnç kullandık? Direnç LED'in yanmaması için akımı sınırlamak için kullanıyoruz. Yani projemizin güvenlik adımı bu. Tüm bağlantılarımız bu kadar. Şimdi kodlamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kod yazmaya geçelim. Evet arkadaşlar, bunun için kodu kısmına bastığımızda bloklar yerine buradan metine tıklayalım. Buradan devam et dediğimizde bu şekilde gelen kodu düzenleyelim. Metin seçeneğini seçtiğimizde gördüğünüz gibi Tinkercad bize otomatik olarak hazır bir kod veriyor. Bu kod Arduino kartının üzerindeki dahili LED'i yakıp söndürme kodudur. Kodun setup kısmı yani kurulum. Bu kısım sadece bir kere çalışır. Daha sonra pinMode LED built-in kodumuz ise burada LED'i bir çıkış pini olarak ayarlıyoruz. Ama dikkat, bizim kodumuz 13 yerine LED built-in yazıyor. Bu ne demek? Bu Arduino'ya diyoruz ki kartın üzerindeki dahili LED'i çıkış olarak kullan. Böylece ekstra kablo bağlama derdimiz kalmıyor. Süper bir pratik. Daha sonra void loop kod bloğu ise şimdi loop kısmı, yani sonsuza kadar tekrar edecek döngü kısmına bakıyoruz. Digital write LED built-in high ilk komut. Digital write ile dahili LED'e high yani 5 volt gönder ve LED'i yak diyoruz. Delay 1000 dediğimizde hemen ardından, yani LED yandıktan sonra 1000 milisaniye, yani tam bir saniye bekle diyoruz. Yanık kalma süresi bu. Daha sonraki Digital Write LED Built-in Low ise komutu ise LED'e low yani 0 volt gönderi ve LED'i söndür diyoruz. Ve daha sonrasında delay 1000 dediğimizde ve son olarak bu kod 1 saniye yani 1000 milisaniye bekle. Yani bu süre bitince kod loop'un başına dönecek ve LED'i tekrar yakacak. Sonsuz döngü başladı. Kodumuzu anladık. Şimdi sağ üstte simülasyonu başlat butonunu görüp tıklayalım ve sonucu izleyelim. Kodu kapattığımızda gördüğünüz gibi yanıyor, bir saniye sonra sönüyor. Bu şekilde.
Tebrikler. İlk Arduino projemizi hem de sanal bir ortamda başarıyla tamamladık. Artık temel devre oluşturma mantığını kavramış bulunuyoruz. Tinkercad Circuits uygulaması üzerinden. Bir sonraki videoda bu da farklı projelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.